Sayın dinleyiciler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. İlk önce günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Filistin Devlet Başkanı'na tebrik mektubu gönderdi. Birinci Azerbaycan-Fas İş Forumu düzenlendi. Ceyhun Bayramov konuşma yaptı. Ankara'da Aziz Şehir Şuşa kitabının sunum töreni yapıldı. Değerli dinleyiciler, şimdi daha ayrıntılı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'a tebrik mektubu gönderdi. Mektupta şu ifadeler yer alıyor. Sayın Cumhurbaşkanım, Filistin Devleti'nin milli bayramı münasebetiyle sizi ve şahsınızda tüm halkınızı tebrik ediyorum. Geçtiğimiz yıl Azerbaycan'ın Filistin'de diplomatik misyonunun kurulması ikili ilişkilerimizin geliştirilmesi yönünde atılmış olumlu bir adım olmuştur. Filistin'de okul yapılması konusu da gündemimizdedir. Umarız bölgedeki gerginlikler sona erer. Azerbaycan, Filistin sorunuyla her zaman dayanışma içinde olmuş ve bu sorunun B M T'nin ilgili karar ve kararnameleri doğrultusunda iki devlet ilkesi temelinde çözümünü desteklemektedir. Orta Doğu Filistinli Mültecilere Yardım ve İşleri Ajansı'na desteğimizi sürdürüyoruz. Ülkelerimiz arasındaki dostane ilişkilerin ve iyi geleneklere sahip işbirliğimizin başarıyla gelişerek devam edeceğine inanıyorum. Bu önemli günde sizlere sağlık ve mutluluklar, Filistin halkına barış ve huzur diliyorum. Ermenistan Barış Anlaşması'na ilişkin belgenin versiyonunu iki aydan fazla süredir erteliyor. Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Cumhurbaşkanlığı İdaresi Dış Politika Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev bunu sosyal medya hesabından yazdı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Azerbaycan tarafının on bir Eylül iki bin yirmi üçte Ermenistan'ın cevabının yakın zamanda kamuoyuna açıklaması umuduyla sundu. Barış Anlaşması'nın değiştirilmiş beşinci versiyonunu sundu. Fakat Ermeni tarafının kamuoyuna yıl sonuna kadar barış sözleşmesinin imzalanmasına hazır oldukları açıklamalarına rağmen belgenin kendi versiyonunun sunulması iki aydan fazla bir süredir ertelediğini belirtti. Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Azerbaycan Cumhuriyeti Hükümeti ile Fas Krallığı Hükümeti arasında ikili işbirliğine ilişkin Karma Komisyon'un ikinci toplantısı çerçevesinde düzenlenen birinci Azerbaycan-Fas İş Forumu'na katıldı. Etkinlikte konuşan Ceyhun Bayramov, ortak komisyon toplantısı çerçevesinde düzenlenen bu forumun ikili ticaretin genişletilmesi ve karşılıklı yatırımların teşviki alanında ilerleme sağlanmasına katkıda bulunacağını umduğunu ifade etti. Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, ticaret ve yatırımlar, enerji, ulaştırma, tarım, serbest ekonomik bölgeler çerçevesinde işbirliği ve diğer alanlar dahil olmak üzere iki ülke arasında ikili yönde kullanılmayan potansiyelin varlığını belirtti. Bakan, Azerbaycan'ın doğu ile batının kesiştiği noktada Stratejik konumu ve Orta Asya'ya yakınlığının yatırımcılar için avantaj olduğuna dikkat çekti. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Faslı yatırımcıları ve şirketleri Azerbaycan'ın işgalden kurtarılmış topraklarındaki iş ve yatırım fırsatlarını değerlendirmeye davet etti. Şöyle ki Fas'ta düzenlenen birinci Azerbaycan-Fas İş Forumu'nda Ceyhun Bayramov'un Faslı yatırımcıları ve şirketleri Elet Serbest Ekonomik Bölgesi'nin yanı sıra Azerbaycan'ın işgalden kurtarılmış toprakları ve sınırları ötesindeki iş ve yatırım fırsatlarını değerlendirmeye davet etti. Azerbaycan Cumhuriyeti Savunma Bakanı Zakir Hasanov başkanlığındaki heyetin Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti devam ediyor. Ziyaret çerçevesinde Savunma Bakanlığı yönetimi Pakistan İslam Cumhuriyeti Havacılık Kompleksi Başkanı Mareşal Nadim Ahtar Han ile bir araya geldi. Görüşmede Azerbaycan'la Pakistan arasında askeri, askeri teknik ve diğer alanlarda işbirliği konuları ele alındı. Devlet Güvenlik Teşkilatı Başkanı ve Rehin ve Kayıp Vatandaşlar Komisyonu Başkanı Ali Nayev, AGİT'e Ermenistan'a doğru mayın haritaları sağlaması için baskı yapması çağrısında bulundu. Bakan bunu AGİT Parlamenterler Meclisi Başkanı Bayan Pia Kauman başkanlığındaki heyeti kabul ederken söyledi. Ali Nayev, devletimizin şu anda işgalden kurtarılan topraklarda büyük çaplı imar çalışmaları yürüttüğünü, ancak söz konusu toprakların büyük bir kısmının Ermenistan tarafından mayınlanmasının ve defalarca tekrarlanan müzakerelere rağmen mayın haritalarının sunulmamasının çalışmalara ciddi engel olduğunu kaydetti. Savunma Sanayi Bakanı Medet Guliyev, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai şehrinde düzenlenen on sekizinci Havacılık Fuarı Dubai Air Show iki bin yirmi üçe katıldı. Medet Guliyev, Birleşik Arap Emirlikleri Savunma İşlerinden sorumlu Devlet Bakanı Muhammed Ahmet Al-Bovardi ile görüştü. Toplantıda iki ülke arasındaki askeri teknik işbirliğinin olanakları ele alındı. Medet Guliyev daha sonra İtalya Cumhuriyeti'nden Leonardo ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Edge şirketi yöneticileriyle de bir araya geldi. Toplantılarda her iki firmanın ürettiği havacılık araçları hakkında geniş bilgi verildi ve karşılıklı ilgi duyulan diğer konularda fikir teatisinde bulunuldu. Türkiye Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Bakü'de düzenlenen üçüncü Türk Dünyası Meteoroloji Forumu'na katılmak üzere ülkemizi ziyaret ediyor. Türkiye'li Bakan Fahri Hiyaban'ı ziyaret etti. Genel Lider Haydar Aliyev'in anısına mezarın önüne çiçekler bıraktı. Daha sonra Şehitler Hiyabanı ve Türk Şehitliği anıtını gezdi. Bakana Türkiye'nin Azerbaycan Büyükelçisi Cahit Bağcı eşlik etti.
Ankara'da Şuşa Kültür Günleri etkinliği kapsamında Aziz Şehir Şuşa kitabının sunum töreni yapıldı. Etkinlik Azerbaycan'ın Türkiye Büyükelçiliği tarafından Cumhurbaşkanlığı İdari Kütüphanesi'nde düzenlendi. Etkinliğe Türkiye'nin Azerbaycan Büyükelçisi Reşat Mehmedov, Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın Şuşa Özel Temsilcisi Aydın Kerimov, Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Başkanı Sultan Rayev, Türkiye Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yalçın Topçu, Irs Dergisi editörü Musa Mercanlı, Paşa Sigorta Şirketi Başkanı Niyaz İsmailov konuşma yaptılar. kırk dört gün süren savaşın ardından Şuşa ve Azerbaycan'ın Karabağ'daki zaferini anlattılar. Ayrıca etkinlik kapsamında Şuşa'yı anlatan sergi de düzenlendi. Sayın dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.